Peki Beşiktaş Ajans nasıl bir yapı? Bize biraz bahsedebilir misin?
Beşiktaş Senaryo Ajansı e, bir platform aslında. Yapımcı ve senaristleri buluşturan, e, yeni yeni içeriklerin içeriye girmesini sağlayan bir platform.
Aha. Aha.
E, bazı anlaşmalı olduğumuz yapımcılar var ve giderek yapımcılar, yapımcı üye sayılarımız da her geçen gün artıyor.
Hı hı.
E, burada biz nitelikli senaryoları ve nitelikli senaristleri yapımcılara ulaştırmaya çalışıyoruz. Aslında şöyle oluyor sistem. Yapımcılara çok fazla mail gidiyor. E, o yüzden yapımcıların aslında o maillerini e, önünde bir set olup onu e, süzgeç görevi gören bir şirket aslında Beşiktaş Senaryo Ajansı.
Bir süzgeç görevi göre. Peki nasıl üye oluyoruz buraya?
Direkt web siteye girip üye olabiliyorsunuz.
Üye olabiliyoruz.
Aynen. Dilers Aynen, aynen.
Yapımcı ve senaryo yollamak için ne?
Senaryo havuzuna senaryonuzu ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca e, senaryo tescil de yaptırabiliyorsunuz. Sizin bir fikriniz var, bunu tescil ettirmek isterseniz.
Çok pahalı süreçler aslında.
Aa, pahalı süreçler, bir de bizim farkımız şu. Tabii ki birçok yerde insanlar kendi tescillerini de yapabilirler.
Hı hı.
Ama biz hukuki destek veriyoruz. Yani herhangi bir itilaf halinde hukuki olarak destek verip hem şahit oluyoruz hem de arşivde zaten e, bunu tuttuğumuzdan dolayı direkt e, mahkemelerde sizi savunuyoruz.
Peki ne tarz senaryolar? Kısa filmi, sinema mı, uzun metraj mı, dizi mi?
Genelde dizi geliyor aslında. Çok dizi geliyor genelde.
Aha.
Ee, kısa film ve animasyon projeler de var mevcut. Ee, şu anda otuz beş tane proje var içeride.
Aha.
Ee, ama genelde ben senaristlere hep söylediğim şey şu oluyor. Ee, senaryonuzu sadece senaryo olarak görmeyin. Bu bir proje. O yüzden proje dosyasıyla beraber göndermeye özen gösterin.
Hı hı.
Çünkü e, yapımcılar kolay kolay senaryo okumaz. Öncesinde e, bu tabii projeyi görmek ister.
Projeyi görmek ister.
Bir de şöyle bakıyorum olaya.
Aha.
Balık tutmak gibi, yani balığın o üzerine oltayı atarsınız, biraz çekersiniz.
Aha.
Bu nedir? İşte logline. Logline'ı beğendi. Biraz daha çek. Sinopsis. Sinopsisi beğendi. Biraz daha çek. Tretmanı beğendi. Sonra senaryoyu okur. Ya da işte proje dosyasını beğendi. Ondan sonra senaryoyu okur.
Dediğin gibi çünkü günde belki onlarca senaryo geliyor. Yani o bütün işi gücü bırakıp o senaryoyu okuması lazım.
Kesinlikle ve öyle bir zamanları yok. O yüzden aslında Beşiktaş Senaryo Ajansı bunu sağlıyor.
Aha.
Yani nitelikli senaryolu ve nitelikli projeleri oraya e, senaryo yapımcılara ulaştırmak için bir süzgeç görevi görüyor yani.